Allah bazen vermeyerek de iyilik eder. İblis gibi şöhretin, Karun gibi servetin, Hazreti Nuh'un oğlu gibi çocuğun, Kabil gibi kardeşin, Hazreti Nuh ve Hazreti Lut'un karısı gibi eşin, varsın olmasın. Allah bazen kuluna bekle der. Gecikmenin hikmetini anlamasak da Allah'ın zamanlaması her şeyde mükemmeldir. Muhakkak ki bana zor olan sana kolaydır Rabbim. Hayallerimi yaşamayı nasip et. Gerçekleşmeyen her şeyin arkasında Allah'ın murad ettiği bir hayır vardır. Unutma, tohum sabırla sulandığında çiçek açar. Sen sen ol, sakın inandığın yolda yürürken yalnız kalmaktan korkma. Çünkü Allah en çok onun yolunda yalnız kalanlarla beraberdir. İnsanlardan bir şey bekleme. Güzel şeyler sadece Allah'tan gelir. Doğru yolda ilerleyişinle, yüreğini güzel tutuşunla, Rabbine karşı tam tevekkülünle mutlu olmayı en çok sen hak ediyorsun. Yaşın ilerledikçe annenin hayatındaki en iyi arkadaşın olduğunu çok daha iyi anlayacaksın. Çünkü seni beklentisiz seven tek kişi annendir. Çok istediğin bir şey olmadı diye kendini üzme. Beklediğin gerçekleşmedi diye ümidini kaybetme. Çünkü bazen nasip olmaması da nasiptir. Her şey güzel olacak inşallah. Sen dilinden duayı, yüreğinden umudu, aklından Rabbini eksik etme. Koşullar her ne olursa olsun, canın ne kadar sıkkın ve ruhun ne kadar daralırsa daralsın, mutlaka dua et. Çünkü yalnız değilsin. Seni hem gören hem de duyan var.
Korkma, kim giderse gitsin, kim seni üzerse üzsün, hangi dert seni yorarsa yorsun, yalnız değilsin. Çünkü sana hiçbir zaman sırt dönmeyecek bir Rabbin var. Dua et ama acele etme. Zamanın sahibi Allah'tır. Neyin ne zaman olması gerektiğini en iyi bilen sadece O'dur. Hakkımda hayırlı olmayan hiçbir şey istemiyorum Allah'ım. Bana ölümün, ömrün, rızkın, evladın, eşin, işin, aşın, her şeyin hayırlısını nasip et. Allah'ım, zalimi zalim ile, mazlumu mazlum ile imtihan eyle. Hiçbir mazlumu zalime terk etme Ya Rabbi. Hiçbir dert kalıcı değil. Kötü biriyle imtihan olunuyorsan, güzel bir sonun habercisidir bu. Çünkü fırtınalardan sonra güneş doğar ve unutma, her imtihanın bir sonu vardır. Ve unutma, Allah görür, bilir ve duyar. Kimsenin ahı havada, kimsenin de zulmü yerde kalmaz. Sadece sabır. Ne çok dönen devranlar gördük. Beterin de beteri vardır. Kimisi ilgisizdir sadece. Kimisi ilgisiz ve sevgisizdir. Kimisi ilgisiz, sevgisiz ve merhametsizdir. Kimisi şiddet yanlısı, tehdit taraftarı, vahşi bir canavardır. Ama hepsi de zordur. Kolay yoktur.